Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugünkü konumuz barbekü, fırın nasıl yapılır? Modellerini size göstereceğim. Şöyle şu kapaklarını da filan açalım. Şu gördüğünüz fırın yeni yaptığımız. Bunlar e, genelde yerinde yapıyoruz. Vinçle, portifle yerlerine koyuyoruz. Şöyle açılımını göstereyim. Bu bir yirmi iç kısmı. bir metrede yanları geliyor. Alt tarafında da odun koyma yerleri var. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz şeyler kapakları en son montaj edilecek. Bir modelimizi de şöyle yaptık. Bu da aynı fırın. Ateş tuğla. Yerden yüksekliği bir seksen. Baca kısmı bu tarafta. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. İstendiği zaman bu bacayı biz yükseltebiliyoruz da. Bir tane de şöyle yaptık mevcut. Şöyle iç kısmı. on beşe otuz tuğla kullanma, ateş tuğlası. Şurada alt kısmı odunluk gibi. Odunlarınızı, un, erzak koyabilirsiniz buralara. Bu da barbekü. Daha tamamlanmadı. Yani nasip olursa hazırlığımızı yaptık. Buraya bir çift taraflı tezgahlı bir barbekü daha yapacağız buraya. Şurada da bir üst modelimiz var. Onları da göstereyim size. Aynı sistem, aynı yükseklik. Sadece bunlarda baca farkı var. Biri yandan, biri ön taraftan. Her ikisi de çekiyor sağlıklı bir şekilde. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Bunun yerden yüksekliği bir yetmiş. Gördüğünüz gibi bu yandan çıkışlı. Bu üstten çıkışlı. Almak isteyen olursa telefon numaram mevcut. Oradan bana ulaşabilirsiniz.
Bu bizim sera bahçemiz. Şu bacak kısmını da göstereyim şöyle. Şurada bir de tezgahlı bir barbekü yapmıştım. Onu size göstereyim. Şu. Bunu dün yaptım. Bu tezgahlı olan barbekü. Buraya ızgara telimiz geliyor. Hazır. Daha ıslak kurumamış. Bunun daha taş döşeyeceğiz üstüne. Kültür taş döşeyeceğiz. Çeşitleri var, onlar döşeyeceğiz. Bu da tezgah oluyor yanına. Alt kısımlarına ise malzeme koyuyoruz. Burada herhangi bir işte etinizi, mangal aletlerinizi bu tezgahın üstüne koyabilirsiniz. Bunun taşına daha devam ediyoruz. Bunun taşı bitti. Şurada nasip olursa bir çift. Yine az önce gösterdiğim tezgahlı bir şey yaptım. Harcımızı da yaptık. Birazdan ona da başlayacağım. O gibi fırın. Gayet istediğiniz gibi ekmeğinizi pişirin, pizzanızı pişirin. Sağlıklı bir şekilde. Almak isteyen olan arkadaşlarımız, dostlarımız eş varsa telefon numaram altta. Bana ulaşabilirsiniz. Bu hazır bir şekilde geliyor. Vinçle, portifle taşınıp yerine montaj ediliyor. İsterse sekizinci kat olsun, hiç fark etmez. Bir de bunlarda bir özellik, şöyle bir şey var. Ateş tuğlası olduğu için ısıyı muhafaza eder. Şöyle göstereyim. Ateş tuğlası. Bu da ateş tuğlası. Bu ateş tuğlasının altında cam tuz var. Sıcağı absorbe etmek için. Burası da malzeme koyma yeri yine. Pizzanı pişir, ekmeğini pişir, her şeyini pişir. Kapağımız gayet sağlam, yani herhangi bir sıkıntımız yok. Tekrar söylüyorum, telefon numaramı altta açıklama kısmında bulabilirsiniz. Türkiye'nin her yerine gönderebiliyoruz.
Göndeririz abi.
Sıkıntı olmaz. Bunlar vinçle geliyor, demonte, hiçbir şeye dokunmayacaksınız. Sadece ateşi yakacaksın, odunu vereceksin, ekmeğini pişireceksin, pizzanı pişireceksin, lahmacununu pişireceksin.
Şimdi normal olarak fiyat vermek de istemiyorum. Şimdi bugünün fiyatını veririm. İki ay sonra bu videoyu görürsünüz. Ondan sonra bu işte fiyat böyledir, neden böyle oldu demeyelim arkadaşlar. Zaten bizim bölümümüzü büken nakliye, yakıt kısmı. En çok parayı alan kısım onlar. Kanalıma abone değilseniz de lütfen abone olalım. Reklamları izleyelim. Beğeni yapalım. Ha şöyle de bir şey söyleyebilirim. Ee, eğer ki şayet şu alt kısımda gördüğünüz ızgara kapak, üstteki kapağınız yoksa bile biz bunları adet olarak da satabiliyoruz. Bilginiz olsun yani. Yani ka- kaç ölçülerde isterseniz yapabiliriz. Almak isterseniz yani on, o konuda da yardımcı olabilirim. Şu gördüğünüz kapak mesela herkes kolay kolay yapamıyor. Bunun ölçülerini bana bildirin. Ben yapıp size gönderebilirim adresinize. Şu alt kısmında bir görüntüsünü alayım size. Ayak kısmı bunlarda. Bunlar kesinlikle palet falan değil. Bunlar beton.